Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda ünlülerin gerçek isimlerini bulacaksınız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ünlü oyuncu Deniz Akbulut'un gerçek ismi Mukaddes Akbulut'tur.
Yeşilçam'ın güzel oyuncusu Ahu Tuğba'nın gerçek adı Tuğba Çetin'dir. Usta sanatçı Neco'nun gerçek adı Tahir Nejat Özyılmazel'dir. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Engin Çağlar'ın gerçek adı Çağlan Öğet'tir. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Aytaç Arman'ın gerçek adı Veysel İnce'dir. Yeşilçam'ın Afrodit'i Banu Alkan'ın gerçek adı Liz Remka Rebronya'dır. Usta sanatçı Ulu Daras'ın gerçek adı Uğur Fidan'dır.
Şarkıcı Kibariye'nin gerçek ismi Bahriye Tokmak'tır.
Yeşilçam'ın usta oyuncusu Cem Erman'ın gerçek adı Süleyman Faik Durgun'dur. Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Cüneyt Arkın'ın gerçek adı Fahrettin Cürekli Batur'dur. Usta sanatçı Seda Sayan'ın gerçek adı Aysel Gürsaçar'dır.
Ünlü şarkıcı Gülden Karaböcek'in gerçek ismi Saniye Gülten Göktürk'tür.
Yeşilçam'ın usta oyuncusu Fikret Hakan'ın gerçek adı Bumin Gaffar Çıtanak'tır. Usta sanatçı Ferdi Tayfur'un gerçek adı Turhan Bayburt'tur. Ünlü şarkıcı Gökhan Güney'in gerçek adı Mehmet Yüceler'dir.
Ünlü oyuncu Hakan Balamir'in gerçek ismi Balamir Tavacıoğlu'dur.
Usta sanatçı Gönül Yazar'ın gerçek adı Mürşide Gönül Özyeğin'dir. Usta sanatçı Güngör Bayar'ın gerçek adı Şerife Bayrak'tır. Ünlü şarkıcı Harika Avcı'nın gerçek adı Nermin Ocak'tır.
Ünlü oyuncu Nisa Serezli'nin gerçek ismi Nuri Nisa Ersan'dır.
Ünlü şarkıcı Mahsun Kırmızıgül'ün gerçek adı Abdullah Bazencir'dir. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Kenan Pars'ın gerçek adı Kirkor Cezveciyan'dır. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Murat Soydan'ın gerçek adı Rüçtan Tercan'dır.
Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Ahmet Mekin'in gerçek ismi Ahmet Kurtil'dir.
Yeşilçam'ın usta oyuncusu Derman Köksal'ın gerçek adı Hatice Kökçü'dür. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Adile Naşit'in gerçek adı Adele Özcan'dır.
Usta oyuncu Nuri Alço'nun gerçek adı Nurettin İbrahimov'dur.
Ünlü oyuncu Ayhan Işık'ın gerçek adı Ayhan Işıyan'dır.
Usta sanatçı Perihan Savaş'ın gerçek adı Şerife Perihan'dır. Usta sanatçı Müjde Ar'ın gerçek adı Kamile Suat Ebrem'dir. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Serdar Gökhan'ın gerçek adı Nusret Ersöz'dür.
Yeşilçam'ın usta oyuncusu Ekrem Bora'nın gerçek ismi Ekrem Şerif Uçak'tır.
Usta oyuncu Suna Yıldızoğlu'nun gerçek adı Sonya Eğdi'dir. Yeşilçam'ın karakter oyuncularından Sami Azinses'in gerçek adı Samuel Agop Uluçan'dır. Yeşilçam'ın başrol oyuncularından Tarık Akan'ın gerçek adı Tahsin Tarık Üregül'dür. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Şener Şen'in gerçek adı Ali Haydar Şen'dir. Ünlü şarkıcı Muazzez Ersoy'un gerçek adı Hatice Yıldız Levent'tir. Ünlü şarkıcı Berdan Mardini'nin gerçek adı Ergin Karademir'dir.
Ünlü yazar ve şair Yaşar Kemal'in gerçek ismi Kemal Sadık Gökçel'dir.
Ünlü şarkıcı Petek Dinçöz'ün gerçek adı Didem Ezgü'dür. Ünlü şarkıcı Alişan'ın gerçek adı Serkan Burak'tır. Ünlü şarkıcı Nihat Doğan'ın gerçek adı Rıza Doğan'dır. Ünlü şarkıcı Cenk Eren'in gerçek adı Yüksel Venedik'tir. Ünlü oyuncu Serpil Çakmaklı'nın gerçek adı Şener Dönmez'dir.
Ünlü oyuncu Yılmaz Güney'in gerçek ismi Yılmaz Pütün'dür.